Tamam ya tamam ben bir konuşurum tamam. Tamam siz geçin tamam. Tamam tamam tamam. Selamun aleyküm.
Ve aleykümselam hacı amca.
Merhaba.
Ya çocuklar, bizim hacılar bu durumdan rahatsız. Siz emin misiniz iş görüşmesine geldiğinize?
Ya bu bizim başvuru yaptığımız organizasyon şirketi biraz cins de. Böyle tuhaf tuhaf huyları var işte. <clears throat>
Akşam beş demiş olmasınlar.
Yok.
Ya bu saatte iş görüşmesi mi olur ya? Bak hepimiz ahiretimize çalışıyoruz ya.
Evet.
Bence biz ön elemeyi geçemedik. Bize mesaj veriyorlar. Adamlar resmen cami avlusuna bıraktı bizi. Daha önce hiç böyle reddedilmemiştim.
İmdat! Yardım edin, hırsız var, komşular uyanın.
Ya ben Serap mı görüyorum yoksa bu kadının üstünde gelinlik mi var?
Evet, işte bu yüzden gelin arabasına karşıyım ben. Hırsızlar gelini takip edip altınlarını çalıyorlar. Gelin bende altın var, altın var diye bağırıyor resmen. Enayilik bu. Enayi!
Tamam tamam birader tamam.
Kaçıyor, yakalayın ya, kimse yok mu?
Ya bize mi kaldı? Damat nerede? O koşsun.
Üstünü giyiniyor.
Ya çocuklar bak siz gençsiniz ya. Hadi bir koşu yakalayın ya.
Vallahi ben hiç yerimden kımıldamam. İşi kaçıramam. Şimdi gelirler falan. İş önemli.
Bak sevaptır bak. Hadi koş.
Kariyer.
Hadi koş yakalarsın.
Tamam e, amca bak şirkettekiler gelirse sen anlatırsın durumu tamam mı?
Tamam.
Şunu da tut.
Bu da enayi.
Lan o tekmeyi atan adamın ayakkabısı mı çalınır manyak? Meslek alışkanlığı be birader. Ölürüm de yine çalarım. Gel lan buraya. Yakaladım lan seni. Lan tut şunu tut. Lan! Lan! Başka ayakkabım yok. Al ceketi ver ayakkabıyı Allah aşkına. Allah aşkına ver lan ayakkabıyı. Allah Allah Allah. Şu önde giden hırsız.
Kardeş, şu arkadan gelen de katil. Az önce arkadaşını bıçakladı. Dikkatli ol.
Nasıl mahalle lan bura?
Lan! Ne konuştun sen oğlum da? Arkadaşım mıydı lan senin?
A- abi vallahi tanımıyorum.
Gel lan buraya. Ne söyledi sana o? Ha? Keseyim mi lan seni burada şimdi?
Abi vallahi tanımıyorum.
Gel buraya gel.
Ana!
Amirim adamın elindeki bıçak.
Arabayla adam bıçakladık. Biz bu kazayı nasıl anlatacağız insanlara ya?
Bu anonstaki eşkale uyuyordu. Böyle ben de fren mesafesini ayarlayamayınca.
Tamam. Tamam, tamam, tamam. Kimse gördü mü?
Of.
Kimse... Şişt, lan dondun mu sen? Ne oldu sana? Ha, sen gördün mü kazayı?
E, evet gördüm amirim.
Öyle mi? Yani sen tek şahitsin. O zaman seninle işimiz uzun.
Ama benim yetişmem lazım.
Soruyu anlamadın galiba. Şuna şu soruyu bir daha sorar mısın?
Amirim durumu açıkladı. Akıllıca cevap ver. Son kez soruyorum sana, iyi düşün. Bu kazayı gördün mü, görmedin mi?
Yalan söyleyemem. Gördüm memur hanım, şahidim. Fren mesafesini ayarlayamayıp çarptınız adama.
Gel lan buraya gel. Gel buraya gel.
Amirim ne olur ya.
Buraya gel. Gel buraya. Şu kimliğini ver, kimliğini. Ver kimliğini ver.
Memur bey ne olur.
Sen şahitsin değil mi? Ver.
Ama böyle bir şey olur mu ya?
Kes.
Aytaç Balım. Esnek iş saatlerine uyumlu, iş disiplini yüksek, insan ilişkileri kuvvetli kesinlikle. Kesinlikle bunun artı. Yardımsever, dikkatli, ekip çalışmasına yatkın kesinlikle. Stres altında çalışma becerisi, kanunlar çerçevesinde kalma kesinlikle ve dürüstlük. Onaylıyorum. Okey. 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 Heh. Yeni aday biraz şaşırdı. Abarttık mı ne ya? <laughs>
Daha iyisi olur. Hırsızlar genelde tek çalışmaz. Arkadaki araba arkadaşı olsa daha inandırıcı olurdu. Elindeki bıçak nasıl saplandı diye sormuyorum bile. Ama en azından tenha bir sokakta çarpsaydınız. Her yer güvenlik kamerası. Adam tek şahit değil ki. Tabii bu haliyle de çalıştı. Tebrik ederim Mercan Bey. Ama daha iyisi olur.
Tanıştırayım. Eniştem Fırat Bey. Sen ona patron diyeceksin. Biz şirkette öyle diyoruz.
Ah. Ee, memnun oldum patron.